Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan, yanımda bugün Emel var. Kendisi de sizin bir rakibiniz, aslında derece hedefleyen bir YKS 2025 öğrencisi.
Evet.
Şimdi Emel'le AYT Matematik adında konuşacaktık. Benim 3 sene ard arda AYT Matematiği nasıl fullediğimle alakalı soruları vardı. Sonra dedik ki bunu bir video haline getirelim.
Evet.
Bundan neden daha fazla kişi nasiplenmesin? Tabii Emel ilk başta bunu kabul etmedi. Dedi ben sadece bu sırları sadece ben öğrenmek istiyorum dedi. Ben de Emel'i ikna ettim. Dedim ki benim kanala böyle video çekelim. Hem sen soruların cevabını al hem de binlerce arkadaşımıza daha faydalı olmuş olalım. Bu arada ben soruları bilmiyorum. Emel soruları bilgisayara yazdı.
Evet.
Soracak. Ben de doğal bir şekilde cevaplayacağım. O yüzden doğal bir video ile karşınızdayız. Şimdi Emel, sorulara geçmeden önce senin söylemek istediğin şeyler var mı?
Arkadaşlar şimdi ben de artık dediğim gibi sizlerin rakibiyim aslında. Ama rakiplerime yardımcı olacağım. Atakan da 2021 senesinde bile matematiği 39'a 1 yapmış yanlış hatırlamıyorsam.
Nazar boncuğumuz var.
Yani aynen.
Fullemek sayılabilir belki.
Ama gerçekten 2021 senesinde zaten 39 yapmak bile inanılmaz bir şey. Ben de Atakan'dan bu süreçte faydalanmak istedim. Sizlerin de aslında faydalanması için güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Güzel sorular hazırladım. Bu soruları şimdi Atakan'a soracağım. Atakan da cevaplayacak.
Sorular terleten tarzdan mı?
Güzel sorular.
İyi bakalım, hadi bekliyorum. O zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Şimdi Atakan, biliyorsun ki artık sınav aylarımız geldi. Yani Kasım aralığa giriş yapmış bulunuyoruz.
Evet.
Kasım ayındayız ve insanlarda stres de başladı. Bende de başladı. Sence AYT matematiğe ne zaman başlanmalı?
Yani AYT matematik tabii öğrenciler düzenli bir şekilde işte okulla ya da dershanele beraber götürseler daha iyi olur.
Evet.
Ama özellikle de şu an içinde bulunduğumuz dönem AYT matematik için bence en önemli dönemlerden bir tanesi. Çünkü öğrenciler eğer Ekim-Kasım aylarında AYT matematiğe başlamazlarsa, o tempoya, rutine girmezlerse Aralık ve sonrasında bunu toparlamak çok daha zor oluyor.
Evet.
Çünkü özellikle ikinci dönem sınav yaklaştıkça stresiniz çok ciddi oranda artacak. TYT eksiklerimi kapatsam, işte eşit ağırlıkçılar SOS 1 kısmı, sayısalcılar fen kısmı AYT'de. Buradaki eksiklerimi kapatsak yoksa gidip AYT matematik eksiğine mi odaklansak gibi bir derdiniz olacak. Dolayısıyla benim size tavsiyem diğer dertlerinizi böyle çok nüksetmeden AYT matematiğe tam da bu aylarda aslında Kasım'ın başı gibi başlayıp güzel bir şekilde burada bir rutine, bir tempoya girmeniz.
Hı hı.
Peki AYT matematiği ne zaman bitirmeliyiz ya da ben ne zaman bitirmiştim? Açıkçası ben sınava 2-2,5 ay kala AYT matematiği en azından bir tur konu anlatım kısmını bitirmiştim. Yani Nisan başı gibi. Daha geç bitirsek, 1-1,5 ay daha geç bitirsek de olabilir. Ama ben biraz daha böyle 40'ta 40'a oynamak istediğim için o tarihlerde bitirmiştim.
Hı hı. Peki Atakan, bu süreçte kaç tane kaynak bitirdin?
Sayayım. 3 tane tam kaynak bitirmiştim.
Hı hı.
Bir de tekrarlar için de bir kaynak ayırmıştım.
Hepsini çözdün yani sonuna kadar bitirdin mi?
Evet, 3 tane kaynağı her bir konu için sırayla seviye seviye eş zamanlı ilerlettim.
Hı hı.
Bir kaynağı da sonrasında tekrarlar için çözmüştüm.
Peki Atakan, AYT matematikte konu çalışmasını nasıl yaptın?
Şöyle önce şunu söyleyeyim, ben AYT matematik çalışırken bir konuya ayıracağım vaktin çoğunu, belki %70, %80'ini soru çözümüne ayırıyordum. Kalan kısmı konu anlatımına ayırıyordum. O yüzden konu anlatımında çok boğulmuyordum. Ben okula giderken okulda derslerimi güzelce dinlerdim. Hocaların anlattıklarını güzelce notlar alırdım. Ve anlamadığım her şeyi de sorardım. Bence en önemli, en faydalı çalışma buydu. Eve geldiğimde ise o gün AYT matematik dersinde anlatılanları tekrar ederdim ve kendimce de ekstra notlar çıkarırdım. Yani benim AYT matematikte her konuda böyle 1-2 sayfadan oluşan notlarım vardı. Oraya formülleri ya da beğendiğim soru tiplerini yazardım ve soru bankası çözerken az önce bahsettiğim gibi 3 kaynağı peş peşe çözerken de o kağıt hep yanımda olurdu. Orada benzer soru tiplerini birbiriyle eşleştirerek hangi soruda hangi çözüm yöntemini kullanarak ilerleyebileceğimi düşünürdüm. Bu şekilde bir konu çalışması ve soru çözümü yöntemi kullanmıştım.
İmkanı olmayanlar da bu YouTube'daki hocalardan faydalanabilir.
Tabii.
Yani mesela okulunuz yoksa, dershaneniz yoksa bence böyle faydalanabilirsiniz. Ben mesela kendi senemde de şu an bu şekilde faydalanıyorum. Onlardan da teşekkür ediyoruz hocalarımıza.
Hatta YouTube'daki birçok hocanın zaten ücretsiz olarak paylaştığı PDF'ler benim notlarımdan çok çok daha iyidir.
Aynen.
O yüzden sizin aslında imkanlarınız çok daha fazla şu anda.
Evet. Peki Atakan, sence AYT matematiğin en önemli konusu neydi? Yani üzerinde düşmemiz gereken en önemli konu sence nedir?
Benim o dönemlerde en fazla vakit ayırdığım konu yüksek ihtimalle fonksiyonlardı. Çünkü tüm AYT matematiğin temeli olduğunu düşünüyorum. Ve ben normalde 3 soru bankası çözerken bir konuda fonksiyonlarda ekstra bir fasikül daha çözmüştüm. Ve fasikül neredeyse 2 soru bankasına tekabül ediyordu, harcadığım vakit ve içerisindeki soru sayısı bakımından.
Evet.
Dolayısıyla fonksiyonlar olduğunu söyleyebilirim ama daha da detaya girecek olursak fonksiyonların da grafik kısımları.
Evet.
Çünkü ben ilgilendiğimiz koçluk öğrencileri olsun, bizlerle iletişime geçen, derdini anlatan arkadaşlar olsun şunu fark ediyorum. Öğrencilerin grafik yorumlamada ciddi bir problemi var.
Evet.
Yani grafik karşısına çıktığında öğrenci ışık tutulmuş tavşana dönüyor.
Ya daha zormuş gibi geliyor soru.
Evet, soru aslında daha basit ama daha zorlaşıyor.
Çünkü o soruyu, mesela soru daha basit aslında ama onu denkleme dökemiyoruz. O grafik sorularına cidden dikkat etmek gerekiyor.
Ve bu noktada da hatta şunu söyleyeyim. İşte bugün de TÜYAP fuarındaydık. Orada kitapları incelerken şöyle bir şey fark ettim.
Evet.
Etkili Matematik Yayınları'nın bir grafikliyorum kitabı çıkmış yeni piyasa.
Evet.
Yeni bir kitapmış bu da.
Onu ben de içeriğini gördüm.
Hatta sen bunu sana kesinlikle çöz bu arada.
Ben çözeceğim bu arada. Yaşar Hoca'dan aldım.
Şöyle söyleyeyim, içerisinde sadece fonksiyonlar için değil genel olarak grafik soruları yer alıyor ve sadece grafik soruları yer alıyor.
Evet.
Arkadaşlar grafik bilmeyen limit türev integralde zorlanır ve hatta bence yapamaz.
Evet.
Fonksiyonların birçok soru tipini yapamaz. Polinom, parabol buralarda zorlanır.
Evet.
O yüzden sizin grafik okumayı bilmeniz lazım ve bu kaynak da tam bu noktada sizin işinize yarayacaktır. O yüzden hazır yeri gelmişken de daha ben de bugün kitap fuarında bunu görmüşken de bu tesadüfü de sizlere aktarmış olalım. Bu kaynağı bu tarz bir sıkıntı yaşıyorsanız alabilirsiniz.
Peki sence Atakan, seni matematikte geliştiren en önemli şey nedir? Yani bunu iyi ki yapmışım dediğin spesifik bir şeyin var mı? Hani üstüne çok düştüm oldu.
Ya buna tek kelimeyle cevap verecek olursam merak olur. Ya ben gerçekten çok meraklıydım ve hani matematikte neyin neden olduğunu, nereden geldiğini merak ettiğim için araştırıyordum, üzerine düşüyordum, gidip de ezberlemiyordum. Hatta buna hazır aklıma gelmişken bir örnek vereyim. Mesela polinomlarda 0 verince sabit terimi buluyoruz.
Evet.
1 verince katsayıların toplamını buluyoruz. Şimdi bu bir ezber yöntemi ve maalesef okullarda hocalar böyle anlatıyor. Ama neden 0 verince sabit terim veriyor? Neden 1 verince katsayıları veriyor? Bunun üzerine biraz düşünürseniz zaten cevabı da çok basit ve ben bunları hep irdelerdim. Bunu neden irdeliyoruz? Aslında şunu da diyebilir öğrencimiz. Ya ne gerek var? Ben 0 koyuyorum, 1 koyuyorum, bana cevap veriyor. Çok da irdelemeye gerek yok diye düşünebilir. Ama günün sonunda ÖSYM sana Px yerine P işte 2x artı 4 polinomunu verdiğinde sen orada x'e mi 0 vereceksin yoksa 2x artı 4'ü 0'a eşitleyip x'e eksi 2 mi koyacaksın? İşte bu kafa karışıklığını yaşarsan bir de gerçek sınav anında o baskı, o stres de işin içinden çıkamazsın ve bu sana eksi 0,25 yazar.
Evet. İşlem hatası olur. Evet.
Dolayısıyla senin her şeyi net bilmen lazım ve ben matematiğin temelini bu şekilde güzelce öğrendiğim için bence 3 sene ard arda ki 2021 gibi bir sınavda bile 39'da 1 yapmaya başarmıştım. Bunu ben buna bağlıyorum. Yani arkadaşlar sorunun suyunu sıkmak lazım Emel ya.
Evet.
Yani karşımıza çıkan bir soruda bu böyledir, bu şöyledir şey değil yani.
Bu bence çözemediğimiz soruyla da alakalı. Yani üstüne çok düşmek lazım bana göre. Beni de mesela, benim de geometride genelde sorunum var ama AYT matematikte de biraz stresleniyorum.
Hı hı.
Burada hani benim için bence en önemli olan şey çözemediğin sorunun çok üzerine düşmek.
Bence de ve şöyle soruları da mutlaka biriktirin dostlar. Yani bazen çözemediğim sorun o an anlık olarak üzerine düşüyoruz, çözümünü öğreniyoruz vesaire ama bunlar zamanla unutuluyor. Çünkü ortalama bir hani YKS öğrencisi sınava hazırlık sürecinde on binlerce soru çözüyor.
Evet.
Dolayısıyla hani sizin bir kaynakta belki de ÖSYM'nin soracağı bir soru tipini yanlış yapıp sonrasında öğrenmeniz bir anlam ifade etmiyor.
Evet.
Senin bunu kalıcı hale getirip sınav gününde hatırlaman lazım. O yüzden bir soru defteri de tutun. Buna da yeri gelmişken bir değinmiş olalım.
Peki Atakan, son soruma geliyorum. Videoyu da böyle sonlandıracağız. Evet. Düşüş yaşadığımız aylar elbette oluyor. Hem tyt hem ayt hem de matematiklerimiz düşüyor bir anda. Bu zamanlarda neler yaptın?
Valla ben bu soruyu şu ana kadar defalarca kez cevaplamışımdır farklı videolarda ve hep de böyle motivasyon vererek cevaplamaya çalıştım. Ama şu an çok net cevap vereceğim. Düştüğüm gibi kalkmasını bildim ya, bu kadar. Yani düşen düştüğü gibi kalkmasını bilecek, bilmiyorsa da başarısızlığa katlanacak.
Çok iyi.
Bu kadar net.
Ben arkadaşlar bu videodan sonra trigonometri çözmeye gidiyorum. Atakan'a da çok teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Sen de böyle güzel bir derece öğrencisi ve potansiyel derece öğrencisi videosu çekelim. Güzel olur. Soru cevap tarzında.
İnşallah olur.
Hem senin...
İnşallah seneye bu videoyu ben de AYT matematik nasıl fullledim şeklinde yaparız ve yanımda Atakan olur. O bana sorar artık.
Evet. Tamamdır Emel. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim beni kanala davet ettiğin için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Sizlere de çok teşekkür ederiz arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için.
Hadi herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.